Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün anne olma simülatörü oynayacağız. Hemen hemen ilk görevle başlayalım arkadaşlar. İlk görevimiz tamam mı, neymiş hemen bir öğrenelim. İlk görevimiz emzikle alakalı bir şey. Bebişin emziğini bulacağız. Hemen hemen ona götüreceğiz. Şimdi emzik nerededir? Emzik nerededir? Emzik nerede? Aha burada. Emzik burada. Hemen emziği getir, yapıştır bebeğe. Ver bakayım. Evet, eksi on dedi. Tüh. Attı lan yere. Niye attı bu yere? Al şunu. Tamam, pislik içinde çünkü. Neden? Pislik içinde. Hemen yıkamamız lazım. Yıka şunu çabuk çabuk. Bebek ağlıyor, çabuk yetiştirmem lazım. Acele etmemiz lazım. Anne olma simülatöründe yapıştır. Tamam. İşte budur. Koçum benim be. Hallettik. Şimdi ilk challenge'ı yaptık arkadaşlar. İlk görev güzel oldu. Ama sizden şöyle güzel bir beğeni istiyorum. Beğeni butonunu patlatmayı unutmayın. Şimdi ikinci göreve geçiyoruz arkadaşlar. İkinci görevde ne yapacağız? Bebeğin bezini değiştireceğiz. Tamam. Tamam. Elim ayağım birbirine karışmaz inşallah. Şimdi şurası değiştirme yeri. Bebiş al. Bebiş al. Allah'ım şunun tatlılığına bak. Güzelliğine bak. Koy şuraya. Hemen altındaki pis bezi çıkart. Ondan sonra getir at. Abi niye yere attın ya? Ee, şey nerede? Pudra pudra pudra. Az evvel oğlum burada bir yerde pudra vardı sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Lan ben neyi gördüm? Nereye gitti pudra? Yere mi attım ya? Abi neyse, bezi tak geç. Al al al, çabuk yapıştır yapıştır. Abi eksi on dedi. Allah kahretmesin. Tüh. Nerede lan bu? Abi pudra nerede? Şaka mı bu? Bebeği al şuradan. Abi pudra yok ya. İnanılmaz. Şurada var mı? Burada da yok. Abi pudrayı nereye koydunuz? <laughs> Allah'ım ya. Lan buraya atmışım ya. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Lan çıkart şunu. Abi aç şunu. Çabuk. Aa, abi al al çabuk. Alsana şunu. Aç şunu al. Ya baştan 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 olmadı olmadı. Başaramadım. Baştan arkadaşlar, tam kafam karıştı. Yere atmışım ya. Ben diyorum pudra nerede? Abi çok hızlı oluyor ya. Elim ayağım birbirine karışıyor. Ulan bebeği yere düşürdük. <laughs> Bebeği yere düşürdüm. Abi şuraya koy bebeği. Tamam mı? Hemen altını aç. Lan Allah Allah, bebeğin bebeğin bezini çıkar. Hah tamam, süper, şimdi oldu. Abi şöyle düzgünce, oh be, çöpe attım. Şimdi pudrayı nereye koyduk? Pudra az evvel buradaydı. Saçma sapan bir yere gitti gene kesin. Oğlum ben pudrayı nereye attım? Ha atmamışım. Oğlum oyun kendisi mi koyuyor bunu, anlamadım ki. Hemen altını et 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 bebişin altına pudra at şunu. Yapıştır abicim, yapıştır. Yapıştır. Oh lan yapıştır. Oh be, yirmi yedi saniye içinde yaptık. Şimdi güzel, bu görevi de yaptık. Şimdi bunu yaptığıma göre ee, yemek görevi arkadaşlar. Şimdi içeceğini hazırlayacağız. Yani sütünü hazırlayacağız. Evet, süt. Süt süt süt. Bir başlar. Süt nerede? Süt nerede? Burada, mutfakta. Abi hemen şunu al. Aç şunu. Çabuk yıka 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 yıka. Leş pislik içinde. Şimdi şunu şuraya bırak. Tamam, şunu da al. Bu da pislik içinde. Yıka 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 yıka. Abi yıka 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 yıka. Süper. Kapat şunu. Çok yazar. Evet, sütümüz nerede?
Süt nerede? Süt nerede? Süt nerede? Ha, mama yapacağım. Tamam, mama yapacağım. E bunu nasıl yapacağım? Abi bir dakika, bunu bir dakika alsana. Al şunu. At abi içine. Al al al, doldur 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 doldur. Şöyle güzelce. Tamam, al bunu. İçine su doldur. E, ay yere düşürdüm. Allah kahretmesin, gene kirlendi ya. Tüh. Ya böyle bir rezillik yok ya. Tamam, şöyle bir bırakalım şunu. Abi nerede mama? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Bebe mama hazırlayacağız. Abi oldu mu? Oldu herhalde ya. Tamam. Al şunu. Doldur abi. Ha tabi bu olmaz. Sıcak su. Sıcak su koyacağız oğlum. Olur mu? Tamam mı? Sıcak su koyacağız. Tabi. Tabi sıcak su koyacağız. Şunu da al. Tamam mıyız? Hadi bebeği hemen itekleyelim. Şey verelim pardon. <laughs> Ne oluyor oğlum ya? Oh emdi yavrum benim. Aslanım canım. Ha yere de attı. E, doymamış lan. Lan bu doymamış. Yapıştır yapıştır çabuk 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 çabuk. Yıka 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 çabuk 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 çabuk. Abi. Abi niye yere attın? Kurban oldum. Nereye gitti bu biberon? Ya abicim gene kirlendi ya. Öf. Vallahi gene kirlendi ha. Şimdi aç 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 bunu çabuk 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 çabuk. Evet tamam mıyız? Şöyle atalım. Şunu da at oraya. Süper. Hemen bunu al abi. Doldur doldur doldur. Çabuk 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 çabuk. At bunu. Al bunu. Doldur sıcak suyu. Evet. Evet. Kap. Aa! Oo, hayır yere düştü. Hay Allah'ım. Çabuk çabuk yıka. Ey, pislik içinde oğlum, ne kadar heyecanlı bir şey bu ya. Evet. Tak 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 tak. Al şunu. Evet hemen bebeğime vereyim. Oh ona mama hazırlıyoruz. İnşallah. Ay yanlış şey getirmişim. Bebek emzik istiyormuş. Oğlum kafam karıştı kafam. Evet. At bebeğim al bunu. Oh be. Oh be. Rezalet ama yaptım arkadaşlar. Başarımı kazandık. Şimdi bir sonraki göreve gidelim bakalım. Hard moving. Çok hızlı olmam lazımmış. Bu neymiş? Final. İnşallah yaparız arkadaşlar. Bakalım bu final bölümü. Bakalım finalde anne olma simülatöründe ne yapacağım? İnşallah çözeriz. dört dakikam var. Emzik. Emzik tam güzel. Emzik burada. Pislik içinde ama. Mutfak nerede? Mutfak. Ay yere attım. Oğlum mutfak nerede? Mutfak mutfak. Mutfak burası değil mi? Aa mutfak. Mutfak mutfak. Aa burası. Eee su. Aç abi. Çabuk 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 çabuk. Süre bitiyor çabuk. Koş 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 koş. Bebeğe koş. Al canım. Oh. Şimdi sıradaki görev ne? Yemek mi? Bulaşıkları yıkamam lazımmış. Hay Allah'ım ya. Oğlum her şey leş içinde, leş leş pislik içinde. E bunları nereye koyacağım? Pislikler e, şurada. Tamam pislikleri al. Abi çabuk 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 yıka yıka.
Aha beş puan. Süper. Oo. Olmadı baştan arkadaşlar. Olmadı baştan. Saymam bunu baştan. Çok kötü yarıştım ya. Tamam, hemen hızlı olacağız. Hemen bu sefer çözdüm zaten olayı, tamam mı? Hadi bakayım. Al al al. Şimdi çıkış. Aç abi. Şurası mutfaktı, tamam mı? Ay banyoymuş. Mutfak burası. Aç şunu. Evet. Yıka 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 yıka. Yapıştır çocuğuma, götür hemen. Al canım. Al. Süper. Hızlıca bulaşıkları yıkayalım çabuk. Çabuk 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 yıka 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 yıka. Harika, çabuk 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 acele. Abi çabuk diğerini de yıka. Oğlum ne kadar hızlı olmam lazım ki bunda. Evet, bunu da yıka. Evet. Güzel. Başka? Başka pis bebeğin biberonu var. Çabuk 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 yıka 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 yıka. Ha. Oğlum gene olmadı. Bu niye olmadı ya? Burada bir şey hata yapıyorum. Bir hata yapıyorum ama dur bakayım, anlamadım. Şimdi şuraya bir bakayım bir dakika dur. Bebek aç. Ha. Tamam arkadaşlar, tamam. Bebeğin bulaşıklarını yıkayacakmışız ya. Ben de şabalak gibi gidiyorum. Evdeki bütün bulaşıkları yıkadım yemin ederim. Hemen şuraya gir. Aç şunu. Hadi yavrum. Yapıştır. Koş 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 koş. Şunu bebişe ver. Ver bebişe. Ha bu buna işim yok. At bunu. Tamam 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 tamam. Biberon nerede? Çabuk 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 çabuk. Hızlı. Hızlı. Aha. Biberonun şeyi kafası. Çabuk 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 çabuk. Al bunu. Abi buraya koy. Çabuk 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 çabuk. Al bunu. Aa nereye attım? Allah'ım ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Rezalete bak. Ya of, çok hızlı olmam lazım. Baştan baştan baştan. Arkadaş çok zor. Bu ne ya? Böyle bir oyun olabilir mi ya? Tamam. Baştan dur. Hemen halledeceğim abi, dur. Al bunu. Aç burayı. Aç burayı. Çabuk babacığım, çabuk, çok hızlı. Allah'ım nereye atıyorsun? Dur, al onu. Yıka yıka yıka, çabuk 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 çabuk. Abi zaman gidiyor, zaman gidiyor. Çabuk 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 çabuk. Al bebişim. Evet, beş geldi, artı beş geldi. Abi şunu al. Hemen yıka. Çabuk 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 çabuk. Şimdi gel. Abi şunu koy. Mama nerede? Mamayı her tarafa döktük. Mamayı her tarafa döktük. Tamam, şunu da al. Bunu da yıka. Çabuk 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 çabuk. Süren bitti. Allah'ım süren bitti ya. Al abi bunu. Doldur. Şey nerede? Ya arkadaşlar ben buraya geçemeyeceğim. Bu bayağı zormuş. Neyse artık bir dahaki bölümde oynarız ya. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.